Siirt'in Kurtalan ilçesinde istediği röntgen çekilmeyen hasta nöbetçi doktora saldırdı. Edinilen bilgiye göre yirmi iki yaşındaki Mustafa T adlı hasta yaygın vücut ağrısı şikayetiyle saat yirmi iki sıralarında ilçe devlet hastanesi acil servisine başvurdu. Nöbetçi doktor Vedat Orhan tarafından muayenesi yapıldıktan sonra gerekli tetkikler istendi. Akciğer grafisi istenen hasta röntgeni çekilmeden geri gelerek "Benim bütün vücudum ağrıyor, ben bütün vücudumun filmini istiyorum" diye ısrarla tekrarla doktorda tüm vücut röntgeni istemiş. Doktor böyle bir filmin olmadığını anlatmaya çalıştığı sırada hasta doktor Orhan'ı darp etmeye başladı. Hastanede beyaz kod devreye alındı. Personel araya girdi. Doktor Vedat Orhan emniyete başvurdu ve verdiği ifadede şikayetçi olduğunu belirtti. Hasta Mustafa T emniyet tarafından ifadesi alındıktan sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Olayda yakından ilgilenen İl Sağlık Müdürü Doktor Erol Emre Ömür, menfur bir saldırı olarak nitelendirdiği olayın takipçisi olacağını belirtti ve Doktor Orhan'a geçmiş olsun dileklerini iletti.